Aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim. Ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Gır gır istemem, yürür giderim eve. E e e gır gır olsun. Kendime ararım neden, ararım neden. Biraz duygusal, çok az da asabi. Cinlerim tepemde, yapmayın parazit.
Mehveşciğim ben bu nazar işine inanmam. Şakasını bile yaparım yani. Anlatabiliyor muyum? Yalnız bu çift geldiğinden beri yani benim başıma gelmeyen kalmadı kardeşim ya. Her tarafım yara bere içerisinde kaldı aga.
Gerçekten öyle ya. Ne yapsak acaba? Geri mi gönderelim?
Olmaz, şimdi geri gönderirsek annen ilk otobüste buraya damlar. Huzurumuzu bozar yani. E ne yapacağız? Bir şekilde idare edeceğiz artık onları.
Peki senin bu halin ne olacak?
Bilmiyorum ya, her şey belki tesadüftür. Kaza eseri oldu. Dikkatsiz davranışlardan da olabilir. Bazı şeylere dikkat etmek lazım. Böyle cümleler varsa ekle işte, ne bileyim yani. Biraz dikkatli olacağız demek ki.
Doğru hayatım. Kalbimizi bozmayalım.
Tabii, tabii.
Eniştem, iyi misin?
İyiyim baldız, iyiyim ya. Çok bir şey yok yani. Köşedeki klinikte sardılar zaten.
Babacığım, istersen bir doktora falan gidelim ha?
Yavrum gerek yok. Baktırdık. Çatlamış yani, bu kadar abartmanın bir anlamı yok.
Kızlar hadi odanıza gidin. Babanız biraz hava alsın.
Bak, bak ölümü ye, ölümü gör. Bir şey olursa mutlaka haberim olsun, dayanamam. Hadi Naş yürü çık. Hadi küçükler önden.
Geçmiş olsun aslancığım.
Sağ ol, teşekkür ederim Hamdi kardeş.
Nazarımız değdi ya.
Hı?
Nazar diyorum. Nazarımız değdi.
Kazadır be kardeşim. Bu kadar çok şey batıl inançlara inanmamak lazım yani. Yürürken gittik, çatlattık. Kendi dikkatsizliğimiz yani. Başka bir şey değil. Aa!
Aslan, iyi misin?
Ya iyiyim, iyiyim. Biraz ağrı var. Hafif sancı yapıyor bir saat. Olmazsa diyorum bir tane böyle bir ağrı kesici tırım ya yatmadan. Hadi siz de kalkın yatın hadi. Yerinize yatsınlar onlar da Hamdi Beyler. Mehmetciğim.
Abla, sesi duyuyor musun? Evet ablacığım duyuyorum. Keman sesi bu. Kim çalıyor acaba? Kim olabilir? Tabii ki Ceyhun.
Ay beni de merak ettirdin.
Ya Ceyhun.
Beğendin mi Ayben?
Hem de çok.
Bak şimdi dinle. Kumru! Ya Kumru!
Ne? Aa, Kumru ne oluyor?
İşte şimdi tam oldu.
Ne yapıyorsun kızım ya?
Ey, kemanla darbuka uyumlu olur demiştim ben.
Ya dur bir dakika, dur, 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 dur. Toplayacaksın milleti başımıza. Saat kaç? Ne yapıyorsun? Dur. Allah Allah.
E yani Kumru iş mi şimdi senin şu yaptığın?
Ya ne var? Ben böyle müzikal tadında olsun istemiştim.
Kumru, bak asabımı bozmadan ve iyice dikkat çekmeden git lütfen.
İyi. Peki madem.
Ya gitti bütün romantizm.
Aslan ben bu çiftten ürküyorum.
Yavrum ben de ürküyorum ama abartmamak lazım yani. Bir kazadır gelip geçti ya, çok takmayacaksın.
Bacağım peki?
Ya iyiyim diyorum bak, üstüne basabiliyorum yani. Biraz da kendi kendime şey yaptım ya yani. Hani insan böyle bir şey olunca hastalanmak istiyor ya ilgiden. <laughs> Sen onu bunu boş ver de annen yok bugün annen. Bacağım gitse ne olur, ayağım gitse ne olur yani. <laughs> Benim derdim oynamak biliyorsun. Bak üstüne de basabiliyorum, bir şey de yok yani. <laughs> Ayağım!
Aslan!
Kolum!
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.